izlemen seni gerçekten zorlayabilir.
Barbie, let's go party.
Videoyu niye mi geç yükledim? Çünkü karnımın gerçek anlamda acıkmasını bekledim ve şu an çok açım. Artı olarak dudaklarım kuruyor. Yani video esnasında şunu yapabilirim. Kusura bakmayın kankalar. Bu videoyu aç karnına izlemeni önermiyorum. Eğer ki bunu zaten aç karnına sonuna kadar izleyebilirsen bu dünyadaki her şeyin üstesinden gelirsin. Bak buna inan. Bu videoyu izlerken şu duygulara geçireceksin. Ağzının suyu akacak. Kıçının kapağı kayacak. Ve izlemeye devam edeceksin. Güleceksin, eğleneceksin. Bazense bu ne MK diyeceksin. Öyle bir video. Neyse lafı uzatmayalım ve başlayalım.
İftarda ne var?
Gerçek hayattan alınmıştır. Karnın çok açtır ve çılgınlar gibi ASMR videoları izliyorsundur.
Ne? Sen de mi istiyorsun?
Ve akşam yiyeceğin yemeğin hayalini kurmaya başlamışsındır. Daha sonrasında annene seslenirsin.
Anne, yemekte ne var?
Kızarmış tavuk, patates kızartması, köfte, pilav, kuzu pirzola.
İşte bu! Çok iyi, çok iyi! İşte bu! Mükemmel! Çılgınlar gibi dans edersin. Ve iftar saati geldiğinde çılgınlar gibi yemeye başlarsın dostum. Ama bunların hepsi bir rüya.
Uyansana lan İzmarit.
Anne, akşam yemeğinde ne var?
9 günlük ıspanak.
Bu ıspanak bozulmuş anne, yemek istemiyorum ya. Canım çekmez ama bunu ya. Ama tadı güzeldir. Oo. Aga zevkten kudurdu herif ya. Of, mayonez mi o? Ne o birader o ya? Allah Allah. Ne yaptı lan o? Kral ne diyorsun sen ya? Kral ne diyorsun sen ya? Lan oğlum bizi iki tane köfteye zor atıyorlar. Adam 8-10 tane köfte koymuş içine ya. Ben et arıyorum içinde ya aldığım şeyin. Ne diyorsun sen ya? Ağzı burnu yağ içinde kaldı ya. Ne diyorsun ya? Allah Allah. Biraz fazla soslu değil mi ya? Ama bir şey diyeyim mi? Pizza ve cheddar sosu mu acaba? Baharatlı bir sosa da benziyor. Oo, birader aynen bu şekil ha. Bir şey diyeyim mi? Ben de aynen bu şekil yerim şu an. Ananı satayım. Bak koydu ekmeğin arasına tavuğu, arasına patatesi koydu. Sanırım cheddar sosu mu ya da kaşar sosu bilmiyorum birader. Abi ne diyorsun? Ağzım burnum sos oldu ya. Gözleri kaydı var ya, kan şekeri düşmüş lavuğun. Canım çekiyor, halen çekiyor burada. Abi o tavuk olmaz işte. Tamam yeter, bitmiyor mu?
İşte bu olmadı ya. Orta yüksek pişmiş birader o. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Yanda da anladığım kadarıyla şey sosu var kanka. Neydi ismini unuttum ya. Barbekü sos. Etle fena yakışıyor. Hardalı da yakıştırıyor. Kardeş kafandan büyük et yiyorsun ya. Allah aşkına ne diyorsun? Tütsülenmiş et. Bak size bir şey diyeceğim. Etin içi pembe ya. Az pişmiş değil arkadaşlar. Tütsülenmiş olduğu için böyle 10 saat pişiyor belki et öyle. İnanılmaz yumuşak, inanılmaz lezzetli. Ne yaptı lan o? Tipe bak, geğiriyor bir de. Ne yapıyorsun lan sen? Bacım ne yapıyorsun? Yüzümüze geğirdin ya. Oo ne ulan mısır, mısır ha. Ağzına bak, ağzına. Oo tavuk çok iyi. Yanağına buraya aldı bir de birader. Tavuk fena pişmiş ya. Bir de galiba özel bir sos var üstünde. Böyle çıtırları falan farklı. Patatese bak, çıtır çıtır kanka. Bak çıtır çıtır. Bana geçen burada bir patates getirmişler. Plastiğin içinde bükülmüş patates birader. Vıcık vıcık olmuş ya. Ya şu patatese bak, benimkinin boynu büküp birader terlemiş ya.
Biliyorsunuz salatalık yemek zor oluyor. Öyle herkes salatalık yiyemiyor. Ben de düşündüm. Bunun için özel bir ağızlık icat ettim. Salatalık yemek için özel ağızlık.
Sen ne diyorsun ya?
تشقه بالنص. شايفين يا شباب؟
Tavuk arasını açtı tavuğun.
شوية بطاطس spicy، وتجيب الجبنة وتغرق،
Soslanmış patates koyuyor araya. Bir de sos koyuyor kanka. Ne sos bilmiyorum.
تديها ثوم على خفيف
Mayonez koydu.
وتقرمش. يبتشيك من البوتشر.
Oy kaşar mı o? Kaşarlı et neymiş ya? Bir şey diyeyim mi? Harbi lezzetlidir kanka. Harbi lezzetlidir birader. Harbi lezzetlidir kanka. Harbi lezzetlidir yani. Harbi lezzetlidir biliyor musunuz? Ayı boğan gibi ısırıyor ve şu an daha farklı. Ye ye ye, ısır ısır ayı ayı. Kızarmış tavuk. Ekmeğin arası o kaşarlı ekmek falan filan, ne oluyor ya? Enfes değil mi? Abim elinin lezzetini gerçekten katıyor ya. El kirimi atıyor içine, ne yapıyor ya? Sık sık, daha çok sık böyle. Sanki hamur ya, böyle oyun hamuru olur onun gibi sıkıyor birader. Dubai çikolatası var, Antep sosuna mı bandırdın? Ya bir gün insan ol, bir insan gibi ye şunları ya.
Oha kanka, o ne biçim çikolata ya. Oha, o da mı Dubai çikolatası? Yuu. Kruvasana bak. Kocaman birader. Oğlum siz habire et yiyip niye duruyorsunuz? Başlayacağım böyle aileye ha. Çıkın gidin lan hayatımdan. Birader daha kemiğimi sıyır. Benim de kemiğimi sıyır. Oo, ketçap mayonez geldi. Isır oradan kanka. Ne gülüyorsun oğlum, ne gülüyorsun? Onun bunun çocuğu. Patatese bakar mısın? Ranch sos mu o? Çılgınsın man. Çılgınsın man.
Best lunch ever? Oh, I love nacho cheese. What is that?
Bu ses çok vıcık vıcık geliyor bana ya. Bu ne oğlum? Bıçak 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 bıçak. Makarna çok lezzetli olduğuna eminim. Ama şu an o kadar iştahım açmadı. Hayır. Hayır. Bu ne oğlum böyle? Oo, sushi severler. Var mı sushi seven aranızda? Allah Allah. Bunu da canım çekmesi doğal mı? Doğal mı? Oğlum tamam lan. Şurada bir, şu bölgede bir ağrı var şu an. Minecraft. <laughs> Hayvan mı anladı o birader? Minecraft. <laughs> Zombi derisi mi o? Taco mu ne bu? Oo, cipsi, cheddar peyniri, et koydu. Sosla karıştırdı. Bak bir şey diyeyim mi?
Little Caesars with Canes.
Kardeşim bak ya. İki tane pizzanın arasına tavuk koydu birader ve onu bol sos bir şekilde gömüyor. Bir gerçek anlamda bir ziyafet de. Ben şunu anlamıyorum. Böyle pizza yiyen var mı Türkiye'de? Bak bizim pizzalar niye böyle değil birader? Kuru kara bir şey geliyor ya. Vallahi gerçekten ya. Ya sakallarına damlıyor birader ya. Kafası yağlanmış yağlı yemekten oğlum bunu çocuğunun. Ya vallahi çıldıracağım şimdi. Oo kral geldi. Helal lahmacun, ayran, biber, turp, limon. Soğan nerede soğan? Eğer ki lahmacunu böyle yemiyorsanız lahmacunu hiç yememişsinizdir kardeşim. Gerçek lahmacun ustaları haklı bulacaktır. Lahmacunu açtın değil mi? Lahmacun böyle duruyor, tamam mı? Arasına sevdiğin sebzeleri koyacaksın. Benim tercihim roka, sumaklı soğan ve domates. Bunları araya koydun mu? Limonu sıktın mı? Tuzunu biberini koydun mu? Onu böyle bükeceğim böyle bak. Aldın tamam mı eline? Ayrandan tak ikinciye. Aynı şeyi yapıyorsun kardeşim. Tak üçüncüye. 3 yeter. 3 kafi. Ne o? Bebek maması.
<laughs> Sushi. Aha. Sonucu ver. <laughs> Wasabi veriyor. <laughs> Oh! Ne oluyor? Ne oluyor? Şeftali mi lan o? Aa. Oo, şeftalili pasta mı birader?
Mmm. I love this one. Hold on.
Çok fresh bir tadı vardır ha.
Have a bite. We got this banana-shaped dessert called Musa.
Güzel gözüküyor birader. Dışı acaba nasıl bir çikolatadan yapılmıştır?
Mmm.
Çok güzel ısırdı ya. Bro sakin ol bro. Bu arada bak bunlar hiçbir zaman pişmemiş değil arkadaşlar. Çoğu bu şekilde gördüğünüz et şu an o kadar güzel, yumuşak ve güzel bir dokuda ki o kadar lezzetli ki. Tütülenmiş et böyle var ya, o var ya 8-10 saatte pişiyor, inanılmaz lezzetli ya. Etin tadını alıyorsun kanka. Pişip de öldürmüyorsun etin tadını. Kulaklık falan fırladı kanka başımın önünde ha.
Nigeria.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ne? Bombokle! Mikrofonuna sokayım senin ya. Kardeşim mantı. Oğlum ne oluyor ya? Nasıl homurdanıyorsun sen? Abi Allah çarpsın. Aha bunu ben marka vermiyorum ama Türkiye'de satılan bir yerde yemiştim. Çok kıyaktı ya. Çok kıyaktı ya. Çok kıyaktı ya. Çok güzel. Çok lezzetli bir şey biliyor musun? Sos. Çok lezzetli bir şey biliyor musun? Çok güzel ses çıktı ya. Canım fena çekti. Bir de birader Türkiye'de KFC'ler kapanmış. Kanka nereden yiyeceğiz anasını satayım ya? 5 saat 20 dakika mı? Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aa yeni videosu lan bu. Bu sefer uslu gibi geldi bana ha. Pislik yapma, iç içeceğini, ye yemeğini kanka. Aferin, böyle insan olsun lan biraz. En azından osurmadı kanka, bu da iyi bir şey yani. Çin evladı bir de böyle yapıyor. Bir dakika dur diyor, bir dakika dur. Çok pardon ya.
Kral o yağ ne ya öyle anasını satayım. Motor yağında mı pişiriyorsun? Bu ne birader ya? Bu ne kanka ya? Pekmeze dönmüş ya <laughs> anasını satayım ya. Kardeşim benim yani yenilemez hale getirmek için elinden geleni yapıyorsun. Parmaklarının arasına fışkırıyor yumurtalar kral. Kim yemek ister bunu ya diyor ha. Bu ziyafeti kim yemek ister diyor kral. Helal. Eli de temizledi orada, bacağını sildi. Ne yapıyorsun birader ya? İnsan gibi şunu ya.
Let's eat David's Hot Chicken. This is one fat tender.
Dayı ben senin ama bak başlayayım çarkına ha. Sen çıkıp çıkıp duruyorsun bir de bal sütü falan. Fantastik şeyler yani, anladın mı? Oo, adamın var ya kıçının kapağı kaydı yerken o kadar o kadar zevk aldık ki ondan. Ondan o kadar zevk aldık. Ondan bir ısırık o kadar lezzetlidir ki.
The Big Back Combo, aka the BBC.
O kadar lezzetlidir ki o var ya bak o hamburger yumuşacık ekmeği, içindeki envai çeşit sosu.
It ain't the BBC if it ain't messy.
Ağzım böyle ağzına sıkıyor, ağzına sıkıyor.
Loaded mac and cheese with Dave Bites.
Kanka git ya. Dayı sen hayırdır ya? Bize bakıp bakıp yiyorsun sürekli. Kimsin lan sen? Ne öpücük gönderiyorsun oğlum, manyak mısın? Git lan buradan. Elimle yerim ya, sıkıntı yok kanka. Sen yiyince iştahım kabarmadı ama bana çok bakıyorsun ya. Abla o nasıl soğan yemek? Elma mı yiyorsun be kardeşim? Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum şeye benziyor. Cennet Mahallesi'ndeki Menekşe'ye benzemiyor mu? Manolya mıydı? Afiyet olsun kral. Dubai çikolatası yiyor reis. Oo, sanırım bu şeyden keyif almış olmalısın ha. Bu şey leziz olmalı oğlum. Aa, severiz. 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 Kıymalı börek severiz kanka. Hele ki böyle taze ise efsane, yanında da ayran. Afiyet olsun. Oğlum ne kadar büyük lan sosisler. Aa, bir şey diyeyim, tandır gibi olmuş arkadaşlar. Tandır gibi olmuş. Biraz sakinleştim şu an. Çıldırdım az önce. Anneannem çok önceden yapmıştı bunu. Çok lezzetli bir şey. Yani böyle yumuşacık et dağılıyor ağzınızda. Çok kıyak. Sosu falan çok lezzetli olur. Oha, çikolatalı süt ama bayağı çikolatalı anladığım kadarıyla. Hiçbirinin canım çekmedi ama sütü çekti arkadaşlar, yalan yok. Oo, o nasıl bir sos kanka? Acılı mı acaba? O güzel menü kanka. Tavuk, makarna falan kıyak menüdür benim için. Ne üstü bembeyaz birader. Ben yesem onu var ya oradan üstüme ketçap fışkırır, leş gibi olursun. Bak size yemin ederim ben ne yesem üstüme bulaşıyor zaten.
الرحمن الرحيم.
Bismillahirrahmanirrahim dedi. Ve tavuğunun koca bir ısırık aldı kardeşim. Ama mayoneze bandırmadığı sürece canım çekmiyor böyle şeyler benim. Mayonez canımı çektirtiyor.
찍었어요.
Ranch sos falan çok canımı çektirtiyor.
1시간 걸려서.
İşte bu adam bak, bu adam ağzının tadını biliyor anasını satayım ya bak.
Oh yeah.
Ya çok zevk aldın ya.
Also got a spicier version for my girlfriend.
Seni geçiyorum ben birader, defol git ya.
I like that.
Eğer buraya kadar izlediysen yorumlara bugün ne yemek istediğini yazsana. İnşallah çok daha güzellerini yersin. Yorumları çok merak ediyorum. Bakalım neler çıkacak. Ben yedim daha önce bu böreği. Çok güzel. Çok güzel. Hakkını yemeyeceğim. Çok güzel. Kıymalıdan ziyade ben kaşarlıyı daha çok seviyorum ama. Oo. Oo.
Ay maşallah.
Beyefendimiz şov yapacak ya. Cheddar sosu muhtemelen. Oo, ne diyorsun ya? Biz de burada ne yapıyoruz birader? Karnımız acıktığında çitoslar ya, ekmeğin arasına çitos koyardık. Küçükken onu yerdik. Adamın yediğine bak, bizim yediğimize bak anasını satayım. Fantastik şekilde keyif aldığını eminim ya. <laughs> Hot dog.
Blurger.
Kardeşim ne yapmışsın kendine ya? Avatar'a dönmüş.
Blue blue. Blue blue.
<laughs> Deli. <laughs> Rengi farklı diye sinirlendi ama. Geldi ya Koreli reisler. Yarım bile yapmıyorum sana ya. Ama çok güzel. Yani hani inanın tadının güzel olduğuna inanın ya. Aga yani o hamburger, o cheddar, patates, şimdi soğan halkası geldi anladığım kadarıyla. Oğlum böyle sabah kahvaltısı vardı biz mi yemedik? Etin güzelliği, pişmiş, çok pişmiş. Aslında etin tadını böyle sindiriyorsun ama yine güzel tabii ki. Çok güzel bir et ya. Ne öyle acaba? Kemiksiz pirzola gibi.
A little average size glizzy.
Dana sosis. Yeme tarzım biraz rahatsız edici ama sıkıntı yok. Sofraya bakar mısınız? Kavurma, sucuklu yumurta, domates mi o birader, ne olduğunu bilmiyorum. Yani domates, biber, enginar, avokado. Kanka çok zengin bir kahvaltı ya. Çok güzel. Allah herkese nasip etsin kardeşim. Çok güzel bir kahvaltı. Bunlar ne yiyor böyle, parmakları marmakları yalıyor. Ne yiyorsun kardeşim bu kadar iştahlı? Ne acaba kankalar, bilen var mı? Ne lan bu böyle sapsarı soslu? Balçık gibi bir şey birader. Bak nasıl parmaklıyor, nasıl? Çok değişik. Ne acaba o ya? Bu ne lan? Avokado nerede çıktı? Bu neydi ya? Aloe vera değil mi bu? Yenmez ki bu ya. Yenir mi? Yani. Bunun ne olduğunu bile bilmiyorum. Sabun mu yiyorsun? Ne yapıyorsun manyak? Pizzaya bak ya. Pizzaya bak. Abi biz de vallahi böyle yapmıyorlar ya. Yapan firma varsa bana söyleseniz aga, ben de yiyeyim güzel pizza ya. Ne oluyor oğlum? Balçık suyu mu? Ne o öyle ya? Çamur suyu mu ne?
I told him I'd wash my hands, but
Oğlum bez var üstünde ya. Bu diğer etlere göre daha pişmiş ve daha sert bir yapıda. Ama ağza kolay dağılır. Ağzını ne şapırdattım birader. Yemin ederim şabalığa koyacağım şimdi ya. Ben sinirlenmeye mi başladım acaba?
شنو الطعم؟ شلون يسوينك ما أدري، شوفوا لك دوس
Bak onu alacaksın kanka, tamam mı? Barbekü sosuna bandıracaksın kanka bak. Bak hareket şu bak, tamam mı?
حار بعدين
O yemeği mi biliyorsun lan sen? Barbekü sos!
باربيكيو إضافي عندنا.
Onları satayım.
Beni mi duydun be oğlum bunun çocuğu? Yapma abi ya.
طعم خيالي يا ابطال.
Vallahi billahi kurgu değil ya. Ciddi ciddi yani et barbeküyle çok güzel oluyor arkadaşlar. Deneyin bir gün.
Let's just go for it.
Ne oluyor ya? Ağza bak birader.
Çok ufak bana.
Aha. Abi bizim pizzalar işte. Reis az önceki pizzaya bak Allah aşkına ya. Ben seni bir yerden hatırlıyorum abla. İzledik mi biz bu diye. Çok güzel çünkü video. Tavuğun en güzel tonu. Ya biz bunu niye yapıyoruz kendimizi? Çıldıracağım ya. Ya soslu moslu ya. Bir de yüzüme bakıyorsun. Nereye bakıyorsun sen? Yüzüme de bakmıyorsun. Nereye bakıyorsun sen acaba? Nereye bakıyorsun ya? Arkamda bir... Kulak. Ya git ya. 10 dakikadır yemek yiyorsun ya. Evet. Dubai çikolatasını Nutella'ya bandıran reisi alkışlıyorum. Evet kardeşim. Oğlum bu ne lan? Bazuka mı bu kardeşim? Boru mu bu ya? Eğer bu video tutar